Bugün okulun ilk günü. İçimde yeni arkadaşlarla tanışmanın, yeni öğretmenlerle tanışmanın tarifi zor heyecanı ve bunun yanında bir nebze de tedirginliğini yaşıyorum. Annem bu önemli günde beni özenle hazırladıktan sonra tramvay durağına doğru yola çıktık. Biraz bekledikten sonra gelen tramvayda gözlerim yeni arkadaşım olabilir mi düşüncesiyle yaşıtım çocukları arıyor. Bu kısa yolculuk sonunda nihayet kampüs kapısından içeri girdik. Meraklı gözlerle etrafımdaki her şeyi incelerken dikkatimi ilk olarak büyük ve kasvetli duran hastane binası çekti. Bu tedirginliğimi bir kat daha arttırdı. Hastaneye geçtikten sonra tramvay yolunun kıvrımının sonunda ise sanki bambaşka bir yere geldik. Dümdüz devam eden iki yanında da çınar ağaçları olan bu yolda ilerlerken bisikletleriyle veya yaya olarak fakültelerine gitmekte olan üniversite öğrencilerinin buraya kattıkları enerjiyi hissettim. Son durağa gelmemizle tramvay yolculuğumuz son buldu. Okul yolunu yürürken güneş her ne kadar yüzünü gösterse de Eskişehir ayazı içimi titretiyordu. Dekanlık ve mühendislik binaları arasında kalan yolu geçtikten sonra nihayet okulumu gördüm. Yol boyunca görmüş olduğum eski yapılardan sonra okulumun modern dış görünüşü beni adeta büyüledi ve heyecanımı kat ve kat arttırdı. Yürüyüş seviyemde karşıma çıkan sağlı sollu yapıların bir üst katta birleşmesi içimde büyük bir ilgi uyandırdı. Bu iki yapı arasında süzülen güneş ışıkları gözlerimi alırken okulun ilk giriş kapısına giden rampayı takip ederek üst kata ulaştık. Kuş cıvıltılarıyla birlikte okula girdikten sonra danışmadan sınıfımın yerini öğrendim. Danışmaya geçtikten sonra güneşin aydınlattığı uzun koridorun sonunda bulunan atrium rampalarından inerek sınıfıma ulaştım. Sınıfa girer girmez cam cepheden şehir manzarası dikkatimi çekti. Bu sınıf gördüğüm diğer sınıflardan daha farklıydı. U şeklinde olan sınıf düzeni hem öğretmenimizle iletişimimizi arttıracak hem de beraber eğitim göreceğim engelli arkadaşlarım için en uygun ortamı sağlayacak şekildeydi. Okulun ilk ders saatinde öğretmenlerimiz okulu tanımak adına bizi okul turuna çıkarttı. Grup sınıflarının olduğu katta uzun ve cam cepheden vuran ışıkla aydınlanan koridoru biraz kat ettikten sonra çıkış kapısından geçerek karşı yapıya doğru yönlendik. Kısa bir rampadan sonra yeni yapının kapısından geçtikten sonra bize karşılayan geniş alanda merdivenleri ve atölyeleri gördük. Öğretmenimiz bize bir müddet serbest zaman vermesiyle yapıdan çıkıp oyun alanına çıkmamız bir oldu. Oyun alanında bizler için salıncaklar, trambolin, kum havuzu, tırmanma duvarı gibi çok çeşitli oyun araçları vardı. Biraz oyun oynadıktan sonra oyun alanından gördüğüm yapının eğimli çatısı dikkatimi çekti. Yapının sonuna doğru yöneldikten sonra karşıma çıkan tarım alanlarıyla birlikte bu eğimli ve yeşil çatıya çıkmaya başladım. Çıkarken tarım alanlarını geçerek yükseldim. Üst seviyelere çıktıkça muhteşem bir görüntüyle karşılaştım. Bir yandan kampüse hakim ormanı görürken diğer taraftan da Eskişehir manzarasıyla karşı karşıyaydım. Daha ilk günden bu okulda çok mutlu ve başarılı bir eğitim hayatı geçireceğimden emindim.